Hadi bakalım. Aha da böyle.
Kür Şad'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından. Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşad'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından. Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız.
Polat bana adam gibi gelmiyor ki.
O kim lan? Abdullah hocam. Nereye gidiyor?
Ululardan feyz aldık, dört nala at koşturduk. Kıtaları aşarak dünyaya hükmettik biz. Ululardan feyz aldık.
Şey, flaş. Flaş açık mı? Açıkmış ya.
O suyu oradan.
Abdullah hocam savaşıyor ben. Gözükmüyor hocam ama çekiyorum ben, manevi olarak çekiyorum.
Hocam
<laughs> Yok yok hacı abi ya. Hacı. Snowboard tahtası. Yeter hacı abiler, yeter, tamam tamam, abarttık dediniz ama. <laughs> Ümit kaya lazım mı diyor adam.
Tamam bırak bırak, o arabaya girmez hocam.
Yeri güzel değil. Dur sen kaldır kalayı, kalayı kaldır.
Bağırma lan. Evlere servise geliyor musun?
Sizin ev hep geliyorum.
Çok vitaminli vitaminli.
Çek çek. Tamam.
Olmuş abi, hiçbir şey almıyor da.
Değil mi?
Hocam. Gönder, önden çekilin adamın.
Çık çık önden çık.
Ya hak! Giderken daha söndü.
Ormanı yakacak.
<laughs> Fatih aşağı kaymasın kanka. O aşağı kaymasın bu sefer.
Şey Furkan biraz daha dik ya, kaldırma bizi. O göle gitti.
Bulunmadığı vakitte insanın göz altları anormal bir şekilde morarmaya başlıyor.
Öf. Hocam demir dövmeye gelmişiz buraya hocam.
Kendilerine gençlik hormonu enjekte ediyorlar tabiri caizse.
Hocam ne diyorsun? Renge bak.
Sok hocam sok, geç kalma, sok hocam.
Hocam ama içine sok hocam onu. Sakın bir yere. Hocam ne diyorsun? Hocam aktı. Tahta ısınmadı değil mi hocam?
Hocam bence bir yarım saat
Hocam belki vursan şekil alır.
Çok güzel oldu hocam. Hocam başladık. Allahu Ekber.